Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şu an Guns of Boom oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun, çok hoşuma gitti. Hatta linkini veririm, indirmenin linkini arkadaşlar. Zaten Google Play Store'da var. Arkadaşlar video çekme programım e, Air, Air şu e, Screen Recorder. Şöyle bir oyunun seslerine bir girelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birazcık şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen bir savaşa başlayalım. Arkadaşlar benim adam bu. Çok tipsiz. Ben artık mavi takım olmak istiyorum da ama olamıyoruz. Sıkıntı orada. Yani işte boş verin arkadaşlar. Şöyle savaşa başlamak istiyorum artık. Şarjım. Arkadaşlar şöyle oyuna başlayalım. Arkadaşlar sadece bu silah yok. Bayağı bir silah vardı. Ben niye bunu aldım ki? Neyse. Hop. Ben öldürdüm lan. Tamamdır. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar canım şurada yazıyor zaten. Arkadaşlar can şurada yazıyor. Görüyorsunuz. Şimdi öleceğim bir dakika. Lan ölüyor lan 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 lan. La bıçak at lan, tamam tamam. Arkadaşlar. En sevdiğim silah bu. Çok güzel ya. Öldü. Arkadaşlar şuna bastım mı can alıyoruz. Şuna bastım mı bomba atıyoruz. Öldü, tamam öldü arkadaşlar, öldü. O da beni öldürdü tabi. Arkadaşlar şu an doksan altı doksan iki biz yeniyoruz. Tamam öldü. Ha, vur lan vur. Heh, tamam. Bunu da öldürdüm. Güzel. Ya bir bomba atacaktık. Arkadaşlar bu oyunu reklamdan görmüştüm. YouTube reklamları falan. Oradan gördüm. Bir dakika kayıttaymışız hala. Bir dakika olmuş. Kaçtı ya gitti.
Sen bana bomba atarsın ha. Bak geliyor geliyor geliyor. Gel lan buraya, gel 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 gel. Gitti. Kaçırdık abi ya. Lan bizim adamı öldürüyorlar. Bu canım kardeşim. Öldü gitti. Öbürü de öldü. Ha, bomba geldi. Hadi be ya. Geldi ölmedi arkadaşlar. Arkadaş bildiğim bombaya yürüyorum. O da bombaya yürüdü. Headshot. H S. Şunlara basalım. Hadi. Olmadı. Yardım et. En azından yardım etten bir puan aldık. Şu an yeniyoruz. Tam gördüm kaç tane. Anladım. Patla. Hadi. Hadi. Anne. Canım çok az kaldı ya. Ha, tamam. Yardım ettik. Yine yardım ettik. Ben öldürme, öldürmem ki. Şansı yok ya arkadaş. H S geldi. Buna basınca arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar H S'den e, şey can götürüyor. Kaç candı lan unuttum. yetmiş dört mi yetmiş altı falan götürüyor. Gövdeden de e, elli dokuz götürüyormuş. Şu silahı aldım. Alay bozan. Güzel bir silahtı ya. beş dakika olmuş. Arkadaşlar bu silahta yakınlaştırma yok. K S'ydim ya. K S'ydim. Arkadaşlar o silah da size yardım ediyor yani merminiz bittiğinde falan. Yine bir kişi öldürdük. Şöyle başlayalım yine.
Arkadaşlar bugünlük videomda bu kadar. Son bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar üç S'ye bastığımızda böyle şeyler geliyor bize. Sağlık kilidi en iyisi oydu şu an. Arkadaşlar e, videom bu kadar. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.